Metin Boz'u her birinize sorsam genellikle bunları dersiniz. 2017-2019 aralarında GTA San Andreas gizemleri, oyun videoları ile tanırsınız. Fakat şu an baktığımızda YouTube kanalı bile bulunmamakta. Olsa bile bu kanalların hepsi sahte kanallar ve içinde Metin Boz'un kanalları var. Ve dedim ki acaba Metin Boz'a ne oldu? Derken araştırmaya başladım. Ve Metin Reis kanalında bu videoya denk geldim ve izledim.
Arkadaşlar selamlar. Bu kanala bayağıdır video atmadım. Niye attı diye merak ediyorsunuz. Çünkü size çok önemli duyuru yapmam lazım. Benim Metin Boz kanalım çalındı. Birkaç gündür fark etmişsinizdir. Garip garip böyle futbol videoları yayınlanıyor. Benim eski videolarım yayınlanıyor. Onları ben yayınlamıyorum. Kanal bende değil şu anda. Sizden ricam kanaldaki videoları izlemeyin. Herhangi bir like ya da dislike atmayın. O da etkileşim sayılıyor. Hatta elinizden geldiğince spam ve şikayette bulunun ki kanalı bir şekilde ya kapatalım. Çünkü geri almamız çok zor gibi duruyor şu anda şu etapta. Abonesi bir tık düşük olduğu için eskisi gibi YouTube'la direkt iletişime geçemiyorum. Sizden ricam o kanalı izlemeyin. O kanalı ben yönetmiyorum. Kanalın başında ben yokum. Teşekkür ederim arkadaşlar ilginiz için.
Ve kanalın abonesine baktığımda 2000 aboneye ulaşmış ve kanala girdiğimde 2 tane video vardı ve bu kanal onun gerçek kanalı olduğunu düşündüm. Ve attığı videodaki açıklama kısmındaki kanala girdim ve bu hesap YouTube hizmet şartlarını ihlal ettiği için kapatıldığı yazısını bulmuştum. Ve sonunda asıl o orijinal kanalın kapandığını bulmuştum ve videoda diyordu, bu kanalı şikayet edelim ve kapatalım diye. Ondan sonra YouTube'a neden devam etmediğini araştırmaya başladım. İlk öncelikle Instagram hesabına baktım. Neredeyse son gönderiyi 20 Nisan 2019'da yapmıştı ve gönderilere tek tek bakmaya devam ettim. Ve YouTube kanalının son videosunda bir tane yorum gözüme çarptı. 7 yıllık takipçinin senin ipinle kuyuya inilmez. Ne güzel YouTube'a geri dönmüştün. Eskisi gibi GTA videoları paylaştırman sevindirmişti. Bir ay sonra kanalımı çaldırdım muhabbeti çıktı. Bana kolpa geldi artık. 1000 aboneli kanalı çaldırsam bile geri almam bir haftayı sürmüyor. Ya sen beceriksizsin alamıyorsun ya da YouTube'a düzenli olarak geri dönme işinden vazgeçtin. Yani kısacası burada bize yalan söylemeseydin diyor. Kanalı satmış da olabilirsin diyor, satmamış da olabilirsin ve cidden çalınmış da olabilir. Ama bizi GTA videosu atacağım diye umutlandırmasaydın diyor. Ve sonra bu yorum üzerine biraz daha araştırmaya başladım. Eskiden YouTube'da videoları fazlaydı. Şimdi neredeyse yok denilecek kadar 2 tane videom var. Ve dedim ki artık yapmaktan sıkıldı ya da kanal kapanınca eskisi gibi bir yapma isteği içinde bulunmuyordu. Ve Instagram'daki gönderilerine tek tek bakmaya devam ederken orada pek bir şey bulamamıştım ve elimde artık 2 tane sonuç vardı. Ya kanalı kapandığı için eski isteği ve eski video fikirleri kalmamıştı. Ya da eskisi gibi artık YouTube'a içerik üretmek istemiyordu. Ya da bu piyasadan silinmek istiyordu. Kim bilir, belki yeniden içerik üretmeye başlar. Fakat uzun süreliğine bırakmış ya da hiç yapmayacağına benziyor. Ve orijinal hesabının Metin Reis olduğu bariz ortada gözüküyor. Çünkü öbür kanallara baktığımızda aboneleri düşük. Ama bu kanalın neredeyse 2.500 aboneye kadar bir abonesi var. Metin Boz'a ne oldu sorusuna gelirsek uzun süre YouTube'a içerik üretmeyeceği gözüküyor. Yani benim bulduklarım bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bay bay.